Merhabalar arkadaşlar. Bugün Elif'le yapboz oyunu oynayacağız. Bu yapboz oyunumuzda hangi hayvanlar var anneciğim?
Ee, maymun var, zürafa var.
Evet.
Ee, kaplan var.
Kaplan var. O aslan anneciğim, kaplan değil.
Aslan.
Bu aslan.
Bu kaplan.
Bu kaplan. Ee, bunun ismini yine unuttum arkadaşlar. Söyleyemeyeceğim şu an. Onun ismini unuttum arkadaşlar.
Zürafa.
Zürafa.
Bu
Bu zebra.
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 Gergedan.
Gergedan. Evet, bunun adı gergedan.
Ee, fil.
Fil. Bu fil arkadaşlar.
Bu
Bu ee, bu neydi ya? Jaguar mıydı? Neydi bunun ismi?
jaguar.
Öyle bir şeydi galiba. Unuttum şu an.
Jaguar bunun adı.
Bunun adı neydi anneciğim?
Ee, timsah.
Timsah.
Evet, timsah.
Evet.
Unuttun mu sen onun adı?
Evet, unutmuşum anneciğim.
Bu neydi?
Ay, onun adı da neydi ya? Onu da unuttum Elif ya ben.
Kedi.
Kedi. <laughs> Ne tür bir kedi de unuttum onu anneciğim.
Kirpi.
Evet Elifciğim.
Kirpi.
Şimdi oyunumuza başlayalım mı anneciğim?
Başlayalım.
Hadi şu yapbozu hemen dökelim. Dök Elif, dök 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 dök. Dök anneciğim, dağıt öyle. Parçalara ayıralım şöyle. Dök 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 anneciğim. Heh.
Ayıralım.
Evet, parçalara ayıralım şöyle.
Ayıralım.
Elif bu yapbozları birleştirecek arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Şöyle. Yere döküldü mü anneciğim? Şu şekilde. Böyle. Ön taraflarını böyle çevirelim ki anneciğim görelim. Tamam mı? Böyle arkalarını böyle bu şekilde ön tarafa çevirelim. Çünkü görelim neyi nereye koyacağımızı. Tamam mı anneciğim?
Anne bu timsah.
Tamam. Şöyle. Hadi anneciğim bana yardım et.
Anne bu neydi?
Bu bakayım neydi? Tamam. Şimdi yaparken göreceğiz. Tamam mı anneciğim?
Hı.
Şu gorili de şöyle parçalara ayıralım.
Aa bak. Şey. Ben yapmaya bir.
Dur, şeyde yapacağız anneciğim. O, bunun üstünde yapacağız, tamam mı? Bunun üstüne dizeceğiz. Bekle.
Ver.
Şöyle alalım. Şöyle hepsini böyle çevirelim anneciğim. Tamam mı? Beraber yapacağız senle. Şu şekilde. Aa, Elif çıkmıyor ya. Bu yapışmış ya.
Oh no!
<laughs> Çık. Çık. Aa, nasıl yapışmış öyle?
Anne ben Bozarım, bozarım.
Hadi beraber hemen şunları çevirelim de yapalım.
Bozarım. Bozarım ben. Sen hiç merak etme anne.
Bu... Merak etmiyorum zaten anneciğim, biliyorum senin yapabileceğini. Hadi şöyle. Elif şunları da böyle çevir anneciğim, bak böyle. Böyle çevir ki anneciğim görelim, tamam mı? Bu şekilde çevirelim anneciğim, hadi. Şöyle çevirdik, evet şöyle toplayalım bir tarafa. Anneciğim bu şekilde koyalım anne. Elif böyle koyalım. Şimdi şey yapacağız anneciğim. Bu böyle burası düz olanları bul bana. Elif anneciğim burası düz olanları bulalım böyle buraları. Ay Elif yapabilecek misin acaba? Acaba yapabilecek miyiz Elif?
Anne.
Hadi bakalım yapalım.
Gergedan. Gergedan.
Gergedan. Şu, şu filmdi galiba.
Hatırladım gergedanı.
Hadi gel hadi.
Hadi yapalım anne.
Tamam yapacağız anneciğim.
Şimdi, şimdi diğer parçası nerede?
Tamam bulalım anneciğim. Bir parçası burada. Bir. Aa, burada bu şekilde. Değil mi anneciğim?
Anne.
Elif bir gel bunu da buraya koy. Bak Elif.
Anne.
Elif bunu buraya koyar mısın anneciğim? Hadi sen yap.
Bu mu?
Hayır şunu. Kurbağayı oraya koy anneciğim.
Buraya mı?
Hı hı, koy. Koy hadi. Bak burası oldu.
Kurbağanın diğer parçası. Bak. Bak bak. Anne.
Efendim anneciğim.
Kurbağalar nasıl yapar? Bak bak.
Vak vak yapar kurban kur, kurbağalar.
O zaman kuş nasıl yapar?
Kuş da e, cik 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 yapar.
Evet.
Hı.
Zürafa.
Zürafa nasıl yapardı ya? Ben onu bilmiyorum ki nasıl yap-
Wow.
<laughs>
Köpek nasıl yapar?
Köpek.
Ho ho ho.
Evet. <laughs>
Ke? Kedi?
Kedi nasıl yapar?
Miau.
Miyav yapar kedi de, değil mi? <laughs> Tamam gel hadi.
Anne.
Efendim.
Kedi, kediler nasıl yapar biliyor musun? De, bak.
Nasıl yapar?
Kedi gözlü olur ama bak dişlerine bak kocaman.
Evet, dişleri kocaman kedinin.
Evet. O yüzden onlardan korkmayalım. Ama ben kediden korkmuyorum.
Evet. Evet, kedilerden korkmayalım.
Ya da bebek al. Minicik sallarım böyle ayağımı.
<laughs> Olur.
Hem de gerçek bebek.
<laughs> Gerçek bebek mi alalım?
Evet.
Ama gerçek bebeği alamayız ki annem. Oh, Onu annesinden ayıramayız ki gerçek bebeği.
Anne, onun şeyi var. Sa- sarı bebeği var. Bana da kahve, kahve bebek alsana sallarım.
Kahve bebek mi? <laughs>
Hani se saçı böyle uyuyor ya.
Ha.
Evet.
Tamam anneciğim alırız. Bu hangisinin ya? Elif ben bunu yapamıyorum. Bana yardım eder misin?
Ya da bana Barbie, bir sürü Barbie bebek alın.
Olur anneciğim, tabii ki alırız.
Ve Barbie bebeğin çocuğu var, bebeği var.
Hı hı.
Böyle bebek masa sandalyeleri var.
Evet.
Böyle yemek yediriyorum böyle.
Bebeğe yemek mi yedireceksin?
Evet.
Tamam, olur. Olur anneciğim, alırız. Sıkıntı değil.
Barbie bebek alın, bir de çocuğu alın, bir de bebeği alın.
Tamam anneciğim.
Hepsini al. Bak o biz markete gitmiştik. Orada ba Barbie arabası vardı.
Evet.
Sen gördün mü onu?
Gördüm tabii ki. Görmez olur muyum?
Anne.
Efendim anneciğim.
Hepsinden aldım. Orada bir tane şey vardı. Bak böyle, böyle yapmıştım ya yanımda böyle.
O ne o anneciğim?
Yapboz gibi bir şey.
Ha.
Ben görmüştüm markette. O orada bir sürü bisiklet var ya.
Evet.
Gidiyoruz on, onlara.
Hı hı.
Oyuncak merkezine. Sonra da orada bir sürü Barbie var.
Tamam anneciğim, alırız.
Bunları yapacak gidelim.
Bunları yapalım gidelim mi? Aa, evet.
Anne babam getirir oraya.
Evet, babam seni götürür.
Anne ben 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 onu yaparsam babam bana aküden araba verebilir şeyler.
Evet. Evet anneciğim.
Anne bak.
Elif, parçaları bir türlü bulamıyorum Elif ya. Çok karıştı benim kafam.
Anne bir tane daha yapboz var. Hem de şirinler var.
Hı hı. Evet, bir tane daha yapbozumuz var arkadaşlar. Onu da sonra çekeriz değil mi yaparken?
Evet. Abimle ben çekmiştim ben.
Evet. Elif, e, bunları nereye koyacağımı hiç bilemiyorum Elif. Elif, bunu hiç bilemedim ben anneciğim.
Ver ben yapayım.
Hadi.
Bak bu bu. O odanın değil yani. Bak yanlış yapmışsın bak.
Yanlış mı yapmışım?
Evet.
Ama bunları bozma, tamam mı? Yoksa tamamlayamayız yapbozumuzu.
Bak.
Dur, dur, dur. Anneciğim, şu kenarları tamamlayalım. Olacak da şu altı bir, Elif, Elif şunu koyar mısın anneciğim? En alta buraya koyar mısın? Bak şuraya koyacaksın onu.
Anne tekrar yapmam gerek.
Efendim. Tekrar yapamayız anneciğim. Böyle yapıyoruz işte. Bunu buraya koy. Evet, bu buraya galiba.
Değil.
Hayır, ayak bu ya.
Değil. Ayak.
<laughs> Ayağa koydum Elif.
Ayak.
<laughs> Elif ne yapıyorsun? Ayağını indir bakayım. <laughs> Bu da buraya. Bu da buranın. Bu da buranın Elif. Bakayım. Bakayım. Bu da buranın. Son bir tane kaldı.
Hadi onu da yapalım anne.
Evet.
Başardım.
Bakayım.
Ay ne yapıyorsun Elif? Öyle olmaz ki. Bak çıkar hepsi. Evet arkadaşlar, yapbozumuzu hayır yapbozumuzu tamamladık bu şekilde.
Oyunu yap.
Gördüğünüz gibi. Kanalımızı
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.